Çocukları uyuttun mu?
Hala sana teşekkür ederim. Elini bizden esirgemedin. Çok teşekkür ederim. Biliyorum kızgınsın. Haklısın da.
Kızgınlığım geldi geçti de kırgınlığa çare bulamadım. Sevincimize acı kattın. Şu avlunun ortasına öyle bir ateş fırlattın ki ne öldürdü ne oldurdu senelerce. Tek maksadımız yuvanı kurmaktı. Mutluluğunu görüp huzur içinde yaşamaktı. Sen gidince içimizde kalan ukdeye mi yanalım, yoksa yüreğimizin vurgununa mı yanalım bilemedik. Babanın acısıyla kahroldum. Mithat'ın hasretiyle kavruldum. Mahmut'un yarasıyla kanadım da kendi analığımı unuttum. Bunu bize niye ettin diye diye dolandım senelerce.
Her soruna cevap vereyim. Yüreğindeki ağırlık kalkar mı? Onca senenin acısı diner mi? Merhametinden oldu bitti geçti desen geçmez hala, ben bilirim. Geçmez hala. Annem hep söylerdi. Hep söylerdi, ben anlamadım. Anne olunca anladım. Bazı hatalar telafisiz. Bazı acılar dilsiz. Ben yıllarca her güne sizden özür dileyerek başladım. Gene de buraya gelirken beni affetmenizi beklemedim.
Hala öyle bir dara düştüm ki. Yüzünüze bakmaya yüzüm yokken çaldım kapınızı. Bir nefes alsam, bir düştüğüm yerden doğrulsam çocuklarıma düzen kuracağım. Biliyorum sizden bir şey istemeye hakkım yok. Ama sizden başka da kimsem yok.
Hadi hava ayaza döndü. Üstüne bir şey yap. Zaten bir deri bir kemik kalmışsın, bir de üşütüp hasta olma.